Merhaba sevgili takipçilerim. Hazır mantınızın lezzetli olmasını istiyorsanız buzluğunuza et suyu koyun ve dondurun. Dolaptaki et suyunuzdan kendinize göre ayarlayıp bir miktarını tencereye boşaltın. Üzerine sıcak su dökün. Ve hangi mantıyı seviyorsanız onu da ilave edin. Hazır mantınızı buzluktaki et suyunuzla yaptığınızda mantınızın hamuruna sanki yeni açılmış lezzeti veriyor. Mutlaka tavsiye ederim. Mantılarımız orta ateşte iyice yumuşadı. Tam olarak 15 dakika oldu. Mantınızın kaynayan suyunu asla atmayın. Hem karbonhidrat hem de proteinin suyu var. Mutlaka değerlendirin. Çorbalarımda kullanıyorum ben. Uygun olan kabınızın içerisine suyunu süzün. Evet, süzdüğümüz mantımızı tabağımıza alalım. Sosunu hazırlayalım. Evet, süzme yoğurdumun içine 4 diş sarımsak rendeledim. 1 yemek kaşığı tereyağını köpürene kadar eritelim. 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber koyalım ve kavuralım. Çok fazla siyahlaşmadan alalım. Evet, en sevdiğimiz final bölümü. Evet, mantımızın tadına bakalım. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.